Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Meze. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bildiğiniz gibi artık Sosyopi gizemi bitti ve Cheater 77 diye bir gizem başladı. Yani bu gizemi araştıracağız ve adımıza o koyacağız yeni hesap açıp. Bu tabi Türkçe olmadı, Türkçe yazılmadığı için hemen size nasıl yazabileceğiniz, yani Rusça mı ne ben de olduğunu bilmiyorum yapıyoruz. Yani normalde böyle görmüşsünüzdür herhalde. Cheater ben böyle buldum yani. Cheater 777 nasıl yazılıyor? Çıkması lazım arkadaşlar. Ben kendim yazayım. Cheater 777 nasıl yazılır? Hemen buradan videonun başlığındaki olan Cheater 777'nin üstüne basılı tutuyoruz ve buradan kopyalaya basıyoruz ve sonra burayı şey hayal edin. Brawl Stars isim koy diyorsunuz, yapıştır diyor. Şimdi arkadaşlar hemen girelim Brawl Stars'a ve tabii ki yeni hesap açacağım. Hemen ben yeni hesabı açıyorum arkadaşlar, tabii ki görmeyin diye. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni hesabımızı açtık. Tabii ben o Brawl Dynamite hesabını tabii ki de kaybetmedim. Yeni hesap açtım. Yani bir Gmail'de iki yeni hesap açtım. Hemen şu şeyi geçelim. Elmasları toplayalım. Hemen. Hemen tarayalım şunları. Ben hep otomatik oynadığım için şeyleri genelde yakından otomatik de basamıyorum arkadaşlar. Hadi.
Ha, şimdi otomatik. Evet, şimdi oldu. Evet, şimdi ultimiz oldu. Saldırdım. Evet. Hadi ver şeyi. Bu kadar da uzun ulti mi olur ya? Dedi. Evet. Doğuştan bir savaşçısın. Artık savaşmaya baş. Hazırız mı diyor şey ben okuyamadım ya. Sus. Evet, buraya bunu yapıştırıyoruz. Bir dakika. Bu biraz zor yapıştırması tabi. Şu seçenek galiba. Oturmaç. Gaf değil mi? Bu. Nasıl yapıldığını söylersem benim klavyemde nasıl yapıştırıldığını söyleyeyim hemen. Benim klavyemde böyle hani mesela Survivor'ın üstünde böyle şeyler çıkıyor. Buna üçüncüsüne tıklıyorsunuz soldan. Soldan üçüncüye tıklıyorsunuz aynen. Burada ilk başta kopyaladığınız şey çıkıyor ve bunu oraya yapıştırıyorsunuz. Ve oyun modumuzu yaptık. Hemen devam edelim arkadaşlar. Ben bu modu oynayayım.
Let's go.
Hemen şuradan geçelim abi. Bu arada arkadaşlar böyle neden videolar gelmesini istiyorsanız videoma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü sizin abone olunuz yani. Demek ki seviyorsunuz demek. Hemen şu maçı da oynayalım arkadaşlar.
Increíble!
Evet, tane videolar. Bak hemen şunları hızlıca alalım da. Hepsini bana verse de oluyor. Bunlar gidiyor ölüyor. Hepsini canını söylüyor. Neden öyle yapıyordu? Oha! O da güzel vermiş. Ama herhalde şey gibi. Yani şey. Neyse. Ben ilk başta öğrenmiştim. Evet. Ya biz 12 hemen ya.
Fantástico!
12. 12. Tamam. Şöyle bir atalım. Arkadaşlar çok kısa geçti hemen.
Let's go get it.
Evet, 77 ismiyle yeni dükkanımız. Evet. Şimdi hemen sadece bir savaşçımız var. Bunlar hiç yok. <laughs> Hiçbir savaşçımız yok. Şöyle kulüplere bakalım.
Evet, böyle şeyler var. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen hesaplaşmaya girelim diyecektim. Olmadı. Ben böyle 30 kupa kasıp geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kaç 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 kaç. Yani Laskop atıyormuş ya adamlardan geldi. Evet. Sen öldü. Şimdi tamam, geri sayım başladı arkadaşlar. Video keseyim dedim çünkü çok uzun sürer diye. Yani videoyu bazen şey yapabilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Şimdi keselim. Aa, şey öleceksin. Evet, yenmiş. Adam da bilmiyor. Yeni başlamış herhalde. Benim gibi hesap açmamış yani. Antep 777. Yani ben öyle okuyorum. Siz takmayın kafaya. Bana öyle geliyor, ne bileyim Antep. Siz de oku söyleyemedim. Okuyoruz yani, okumaya çalıştıysanız Antep yani ama Cheater 777 gerçeği siz takmayın kafaya arkadaşlar, ben öyle diyorum. Evet, Shelly'yi de yükseltelim. Dükkanda şu an bir kutu teklifi var mı ona bakıyorum. Arkadaşlar eğer bu videoda kutu biriktiremezsek bir sonraki videoda arkadaşlar bir sonraki videomda Cheater 77 777 hesabıyla yine kutu kasacağım. Kasarız diye düşünüyorum ben. Evet, şunu alalım. Pro çocuk. Herhalde bir şey çalmış yani. Hemen Barış. 3 şeyliyiz bu arada. Değişik değil mi? O hem de 4 şeyliyiz. 4 şeyliyiz. 4. Bu bana bıraktı herhalde. Evet. Pro çocuk sen gel bana. Ben ölüyorum ya. Neyse öldü. Az yedim ya çok kötü arkadaşlar. Barış aldım benim için. Barış. Adamlar da Türk'üm de beni şey sanıyorlar. Ne diyorlar yani bu. Bir tane de çıksa. Uzatmayın gençler biz yani. Hadi eyvallah. Ben de saldıracağım çünkü noob'lar. Şu logoyu alalım. Ben ölüyordum gençler. Bugün de ölüyordum hatta. Ölmeyelim yani.
<laughs> Ve 3 yedi adamları ezdik. 3 yedi 4 yani 3 yedi adamları ezdik. Şimdi hemen 16 kupa olduk arkadaşlar. Yıldız Oyuncu'da 10 şey verdi. Yavaş yavaş kutu biriktiriyoruz arkadaşlar. Bakalım kutuları açacağız. Aa, Nita'yı almadık değil mi ya? Nita az önce mi çıktı abi? Benim de kafam karıştı. Evet. Ha, herhalde bu maçın bitiminde geldi. Neyse Nita'yla da oynayalım. Hemen şuradan atalım şunu. Aa, ücretsiz şey gelmiş. Tamam. Başka bir şey yok. Yani kutu mutu ücretsiz olsa güzel olacaktı. Çünkü sonuçta kutu açacağız yani bu bir şey. Evet, yokmuş bedava kutu. Yıldız gücü falan da yok ya. Nita'yla mı oynasak, bununla mı oynasak? Bunda daha kolay çıkacağı için ben bununla oynayacağım. Yani Nita'yla. İşte bu maçı da hemen kısa geçiyorum gençler. Evet arkadaşlar, yine şöyle şey çıktı bir tane. Ben bir kere 8 oyuncusu söyleyeyim. İşte 8 oyuncusu söyleyeyim. 3 yıl olacak. Şeydi. Hemen şunu 16. Çok büyük gözüküyordu. Evet, 9 bir tane daha var. Evet. Onlar yakalandı. Şöyle. Ondan da bayılamayacağım. Ha. Ölme. Lan adamlara mal gibi öldü. Ne vardı ya? Nasıl öldü? Neyse şöyle söyleyeceğim. Ha, şuradaki ne lan? Onu da alma, ona da alma. Ha, öldür onu. Oh canım olsun. Gizli Holy miydi? Herhalde Holy, çünkü Holy bende doğru ya. Keşke o elması alabilseydim. Hayır. Aa, git buradan. Holy yine öldü. Ya Rabbim ya Resulallah. Onu öldürdü. Tam işte kaç. Kaç, ne diyorsun daha, kaç. Ha, onda garanti alalım diyor. Kaç ya. Ha? Lan. Onlar ne? Ha, bende 10 tane var ya, sıkıntı değil zaten. Aa, ya adam gibi duracağım, pusacağım burada.
Evet, Nita'mızda bir kutu aldık arkadaşlar, 24. Sonra hesaplaşma da kasacağım. Ben elmas kapmayı zaten çok sevmem. Doğuştan hiç yani hiç sevmem. Bunlar şimdi kolay diye kolay geliyor da. Yani zor gelmiyor tabii ki de. Alışık değilim abi, hiç oynamıyorum zaten. Ben direkt hesaplaşmaya geçtim zaten. Hesaplaşma şeyi oldum yani. Adamı oldum, anladınız mı? Oo, 3 tane Nita mı yine? 3 tane Nita mı yine? 16 kupa olunca da şey veriyor, 10 para veriyor ya Nita'yı. Hemen millet alıyor. Şimdi ben anlamadım şey, 16 kupada, yani 18 kupada 24 dedim. 24 kupada nasıl roza çıkartıyor abi, zaten kutu da alamaz ki. Anlamadım ya. Olabilir de parası varsa da. Adam da oynuyor yani. Bismillah yani. Öldür onu yavrum. Oh, ben çaldım. Evet. Bir tane kaldı. Tabi bu Star denen adam ölse bütün hepsi bana kalsın iyi olur. Saymayı yiyeceğiz. Ha, akıllı. Aferin sana. Genç dönmeyi biliyor musun? Yani. Biz böyle dönüyoruz, böyle dönüyoruz. Böyle dönüyoruz, böyle böyle. Sen git saldır hadi. Elmasın yok zaten. Elması olsa bile saldırırdı, ben eminim yani. Evet. Hesaplaşma açtık hemen. Aç şunu. Ne? Şey, kutuyu almadık diye hesaplaşmayı da açmıyor. Evet. Kutuyu almadık diye şey de açmıyor bakın. Basıyorum da açmıyor. Şunu almamız lazım. Savaş kutusunu. Almayacağım tabi, biriktireceğim için. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Kasmaya devam o zaman. 16-16 yaptım fark ettiyseniz. 2. O 3 şeli, yine 4 şeli abi. Böyle şey mi var? Ekran görüntüsünü alacağım lan ben. Bu ne? Bir dakika. Bir dakika. Yavaş. Benim canım da olsun. Ha, bizim aldı zaten. Bismillah, bismillah. Adamlar güçlü çıktı.
Var mı? Yok. 2 tane. 4 tane bende. Tek bende var. O yüzden şey yapmam gerekiyor biraz. Ya git buradan ulti atmayı bilmiyor. Tövbe estağfurullah. Adam yerine ulti atıyorum ben neyse. Tabii yeni başlıyorum. Ne diyeyim oğlum? İki adam ulti çakıyorum yani. 3 gelirse bir yenme ihtimalimiz var yani. Yedisi de bende ha. Nazar değdi. Ver bana onu. İnşallah ölürsün. Aha iki tane aldım. Oha ne yaptık lan biz? Onu ben aldım bari. Ölme bak gözünü seveyim ölme. Ben seni koruyayım bari yapacak bir şey. Adamlar mal çıktı. Ben koruyacağım sizi. En yük bende de siz burada mal mal duruyorsunuz. Ölmeyin sakın. Seni de var. Ha tamam. Kazandık lol. Evet. Maçta kazandık. Bu video uzun sürer gençler. Gerçekten çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Ama 16 dakikaya bile ulaşmış. Bir de arkadaşlar ben şu savaş günlüğünden fotoğrafını çekmek istiyorum ama bu ne? Çektim galiba. Bir tane daha çekeyim. Emin olamadım. Evet. Antep 777 hesabından iki kutu kastık şu ana kadar. İlk kutudan bir şey çıkmayacağı için ben hemen bir 2-3 maç daha açacağım arkadaşlar. Hiç açmayacağım yani. Çünkü video çok uzun olur öbür şekilde. Hemen geliyor. Tek olan benim, sonra ben ölüyorum. Allah Allah. Neyse açmayacağım hiç abi, çok uzun sürüyor diye. Evet arkadaşlar, bu şeyimiz de bitti. Yine yıldız oyuncunu aldık. Tabii alan bütün şeyleri biz alıyoruz yani. Niye olmuyorum ben de. Adamların zaten o kadar yıllık 12.000 yapmış adamım var yani. Evet arkadaşlar, hemen bunu da hiç açmadan devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu maçı da hemen kazandık ve Nita'mızı yıldız oyuncu yine zaferlerle 8 yine alıyoruz arkadaşlar, bayağı 30 aldık mesela. Burada bir tane kutumuz var. Bir tane daha kutu aldım ben. Maç sayesinde. Bilmiyorum herhalde yani. Şu an 3 tane, bir dakika. Bir burada var, bir burada var, 2. Bir de 2 var. 4 kutumuz var arkadaşlar. Ben biraz daha çabalayacağım. 2-3 maç sonra yani büyük ihtimalle zaten 5 kutuya ulaşırız. 5-6 kutu veya yapmaya çalışacağım ben arkadaşlar. Şimdi hemen kapatıyorum. Süremiz çok fazla uzun olmasın diliyorum yani, çünkü 18 dakika olmuş, çok fazla. Evet arkadaşlar, şarjım da azaldı. Yani bilmiyorum. Bu maçı attıktan sonra şarjım da azaldı zaten. Ekran şeyinden görebiliyorsunuzdur büyük ihtimal. Ben yine de biraz ekran şeyini açacağım. Yapısını fark etmesinler.
Ekran şeyini açacağım biraz. Çünkü sizin kaliteli görmeniz için arkadaşlar, her şeyi sizin kaliteli görebilmeniz için videoda. Yani o kadar şeyde oynuyoruz arkadaşlar. O kadar uğraştım yani, maç attım falan. Like atmayı, abone olmayı tekrarlıyorum. Tekrarlıyorum. Atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, ben hemen bu maçı da oynayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, bu maçı da bitirdik ve bayağı verdi. Şu an Nita ile şeyin aynı zaten. 60 oldu. Ben bir daha maç atarsam düşünüyorum ki. İki maç daha atarsam, bir maçta 30 veriyorsa iki maçta hallederiz. Yani iki maç sonra 5 mega işte şeye ulaşacağız. Neyse, ben hemen bu maçta oynayayım hızlıca, 19 dakika olmuş gerçekten arkadaşlar, feci bir şey. Biraz abi önce yapmadı o yüzden. Ha, 46 iyi, tamam. Şimdi arkadaşlar hemen bir şey yapmadan 20 dakika olmaması lazım herhalde. Hemen kutuyu açmaya başlıyorum. Evet, çok çıkmadı o kutudan. Otomatik olması çıkmadı. Açıyorum çünkü 20 dakikayı geçti. Şunları da açayım. Şey çıktı mı? Şunu da alalım bari. Hemen hızlıca. Hemen şey çıktı. Evet. El Primo geldi. Evet, El Primo geldi ve Colt'u da alıyoruz arkadaşlar. Katlana katlana alıyoruz. Ve arkadaşlar taktik işe yarıyor. Gerçekten El Primo çıktı. Mesela bana El Primo işte yani 500 kupada falan çıkmıştı. Şimdi 80 kupada çıktı. İnanılmaz bir şey yani. Colt da zaten savaş topu. Evet, savaş nedir onun adı? İşte neyse anlarsınız siz. Kupa yolu. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar da. Videomu beğenip kanalıma abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Hepinize görüşürüz. Bye.